Merhaba herkese arkadaşlar, ben Ahmet Oksi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bugünkü videomuzun konusu bir dakika içerisinde beni güldürebilene 1000 TL para ödülü veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza başlamadan önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Haydi Berzan gidelim. Arkadaşlar bir dakika içerisinde beni güldürebilirse hepinizin huzurunda bu 1000 TL'yi kardeşime vereceğim. Berzan abi, görüyor musun bunu da? Tamam. Şimdi dakikanı açıyorum.
Evet abi.
Ve sana beni sadece temas yok. Temas yapmadan bir dakika içerisinde beni güldürmen lazım.
Tamam yok. Tamam.
Beni güldürebilirsen 1000 TL para ödülü veriyorum kardeşime. Başlatıyorum.
Başla.
3, 2, 1, başla.
Abi ben sana aşık oldum ya. Abi düştün yere kalk. Abi sen konuşmuyorsun. Abi bakayım hele. Abi buranda bir şey var abi. Örümcek var ha. Şşş. Hey abi kendinden sen. Hey. Sana diyeyim. Şşş. Abi Ahmet Oksi. Hani buzacı nerede? Abi gülmüyorsun. Gülmüyorsun abi, burada konuşma yapıyor. Hey abi, bak bu gülmüyor.
Adamla taşak geçsen olmuyor.
Tamam.
Ha, gülme yarışması mı yap?
Abi bilirsen bir gün gitti bir tane kızın yanına. Baktım.
Niye berre ana?
Bir abi yok bir dakika abi. Gittim kızın yanına. Baktım. Gittim kızın yanına abi. Kıza kayacaktım. Bir baktım yaşlı adam beni yakaladı. Ben kızı orada bıraktım kaçtım abi. Ne oldu? Kilotla kaldım abi. Ya. Bak bu gülmüyor.
5 dakikada güldürürsün.
Son 10 dakika.
Tamam sana aşık oldum. Gül artık abi. Ne yapayım? Gülmüyor bu.
Ya dur aşık da bilemiyorum.
Evet arkadaşlar.
Ha bir dakikada güldürebilirsen.
Evet arkadaşlar.
Var 200 sene kazanaydım abi o kadar yarışta.
Bir dakika içerisinde beni güldüremediği için yarışmamızda hiçbir şey kazanamıyor kardeşimiz.
Benim bir dakikada güldürürsen ne kadar verirsen?
Abi sen beni güldüremem abi.
Ben para ve parasından da gülerim.
Tamam abi, bir dakika biz.
Para da istesem sokak hayvanlarına bak.
Aynen abi. En iyisini yap sen.
Ne oldu?
Tamam 200 lira ver bari abi.
<laughs> Böyle sen olmazsa.
Hemen kapatayım 2 dakika. Yok 2 dakika hemen kapatacağım. Evet arkadaşlar, yarışmamızda kardeşimiz hiçbir şey kazanamadı. Kazanamadığı için de yok.
Takip ettiğim için bari 200 lira versin adam.
Parası
O konsept bizde yok arkadaşlar.
Neden?
Teşekkür ettik yarışmamıza katıldığınız için. Görüşmek üzere. Yarışmamıza katılmak ister misiniz? Teşekkür ederim abi. İyi günler. Break, telefonunu alsana. Evet.
Ahmet Oksi abi.
Abi.
Abi de seni güldürebilirim.
Güldürebilir misin abi? Paranı 1000 TL. Bir dakika içerisinde beni güldürürsen 1000 TL veriyorum. Abi bunlar beni güldüremez.
Abi Ahmet Oksi para.
Güldürebilen gelsin. Bir dakika içerisinde beni güldürebilirseniz, Berdan gelsene bu tarafa. Bir dakika içerisinde beni güldürün, dakikanızı başlatacağım buradan. Beni güldürebilirseniz 1000 TL temas yok.
Temas yok değil mi?
Sadece hareketlerle bir dakika içerisinde beni güldürün. Ben bu 1000 TL'yi size vereyim, siz de gidin. Kendinize harcayın. Parayı isterseniz elinize vereyim. Hiç sıkıntı değil.
Nasıl?
Güldürün, paranızı alın gidin.
Sen sonra senle yaparız. Yapalım mı? Gelin siz de gelin. Üçünüz birlikte güldürün. Gelin. Başlatayım mı?
Parayı da oradan mı haydi.
Bir dakika içeri, birazdan gelsene, kameraya getir break. Burada bizi çekersiniz. Bir dakika içerisinde beni güldürebilirseniz he.
Aklına bir şey geliyorsa söyleyebilirsin.
Bakın şimdi evet derseniz de ben dakikayı başlatacağım ve başlayacaksınız. Bir dakika içerisinde beni güldürebilirseniz 1000 TL'yi ben elinize vereceğim. Gidin kafeye harcayın kendinize kardeşim.
1000 TL. Nasıl güldürebilirim?
Şimdi başlayalım mı? Berdan bunu açsana bir sen. Dakikayı aç.
Tamam.
Geliyorum, sen oraya geç, ben geleceğim.
Tamam abi bey.
Geleyim.
Komik bir şey söyleyelim ama küçük sıcak. Öyle bir şey
Başlatın mı? Evet, şimdi başlamak istiyor musunuz?
Evet.
Şimdi elimde 1000 TL var. Bir dakika içerisinde bakın saniye burada. Bir dakika içerisinde beni güldürebilirseniz 1000 TL'yi ben veriyorum size. Ağladı. Kimse bizi ağlatamaz, sen rahat ol.
Ahmet Oksi'ydi değil mi?
Bir dakika bekle kardeş, burada video çekiyor. Hayran açavete. Burada video çekiyor. Şimdi başlatacağım. Başlatıyorum o zaman. Bir dakika, buradan ben parayı böyle yapayım. Rodayı elimize aldık. Başlatıyorum. Başladı.
Küçük sıcağı ne denir? Sucuk.
Bilmiyorum.
Soğuk espri yapayım mı?
Yapabilirsiniz.
Hava çok sıcak. Evet. Bugün günlerden.
Berdan bu tarafa gelsene. Güzel çek.
<laughs> Bugün günlerden ne?
Söyle söyle bir şey olmaz.
Bilmiyorum.
Evet.
Çok ciddisin ama.
Ciddi olacağım ki gülmeyeyim.
Ahmet Oksi'nin buzlaşlarından. Ciddi.
Söyle bir kere gül sana sarılacağım.
Hadi bir şeyler yapın Berdan, bu tarafa gel. Güzel al, hepimizi al.
Söyle söyle bir şey olmaz söyle.
Instagram.
Hadi bir dakika içerisinde beni güldürün. Bakın 40 saniye, 20 saniyeniz var. 20 saniye içerisinde beni güldürün, 1000 TL'nizi alın. Hadi. Hadi 1000 TL'nizi alın.
Ne diyeyim?
Konuş.
Bir şeyler yapın. Bir dakika içerisinde güldürebilirseniz 1000 TL alacağız.
Buzlaşları ne kadar? Ne kadar satıyorsun?
Bilmiyorum. Ben buzlaşçı değilim. Sadece içerik olarak çekiyorum.
Ama videoların güzel.
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
Bir dakikanız doldu. Güldüremediğiniz için teşekkür ederim. Güldüremediniz. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkürler. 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 Evet arkadaşlar, onlar da güldüremedi. Güldüremedikleri için 1000 TL'yi kazanamadılar. Hadi bir dahaki yarışmacılarımıza geçelim arkadaşlar. Çek bizi.
Evet iki.
Çek çek. Çektin mi? Tamam.
Ama abi ben çekerim.
Tamam sen de çek gel. Bunu da çek. Bunu da çek. Çek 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 bizi.
Küçük yaş.
Tamam. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Haydi ciğerlerim. Abi.
Devlet tiyatrosu oyunculuk yaptı. 12.
Sen oyunculuk yaptın. Güzel oyunculuk yapmışsan ne mutlu sana da. Gelsinler, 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 gelsinler. Gel çek. İyi günler, merhaba. Biz bir YouTube için bir içerik üretiyoruz da. Şimdi bir dakika içerisinde beni güldürebilirseniz 1000 TL para ödülümüz var. Efendim?
Acelemiz var, gitmemiz gerekiyor.
Aceleniz var.
Evet.
Teşekkür ederim. İyi günler, iyi günler, iyi günler. İyi günler. Görüşmek üzere. Sesi bana bile gelmedi bunun. Verdim abi, sesi bana bile gelmedi. Allah'tan elimizde mikrofon var ha. Ağlama yardan, ağlama candan, mavi yazma, bağlama candan. Gel buraya yavaş yavaş gidelim, gel gel.
Hacı bedava para dağıtıyorsa.
Kim mavi dağıtıyor? Ben? Yok, ben bedava dağıtmıyorum. Hakkıyla kazanan kişiye vereyim. Gelsin de gel gel. Gel fıstıklar, gel çekelim. Evet arkadaşlar, küçük Junior hayranlarımız bizim. Çektin mi dayım? Hadi görüşürüz. Selametle. Allah bağışlasın. Çekebiliriz abim, gel gel abim.
Ben dayım sana hastayım.
Ben de ona hastayım ya. Abi çeksenize bir fotomuzu. Sen çeksene bizi. Abi çekek.
Benim dayım geldi mesela görüşmek istedi.
Teşekkür ederim abi.
Görüşmek istedi ama.
İnşallah. Görüşürüz. Selametle. Kolay gelsin, kolay gelsin. Bir dakika içerisinde güldürebilene 1000 TL para ödülü veriyoruz.
Bir dakika içinde güldürebilir.
Ha. Vaha! Vaha! <laughs> Kazanabilirsin. Sıkıntı yok. Ha, yüzünü mü kapattı bu? Ablacığım size soralım mı? Gelelim mi oraya? Şimdi biz YouTube için bir içerik üretiyoruz. Bir dakika içerisinde beni güldürebilirseniz size 1000 TL para ödülü veriyorum.
Ben hayatta seni güldüremem.
Niye? İnsan değil miyim? Güldürebilirsiniz.
Ben pek beceremem bu tür şeyleri.
İyi günler, kolay gelsin. Hadi Junior gidelim. Hadi gel. Merhaba ablacığım. Hayır mı diyorsunuz? Hayır mı diyorsunuz? Hayır mı? Soralım mı size de? Soralım mı ablacığım size de? Gel gel. Ablacığım bir dakika içerisinde beni güldürebilirseniz size 1000 TL para ödülü veriyorum size. Güldüre işte güldür. Yeteneğinize bağlı. Artık güldüreceksiniz bir dakika içerisinde ama temas etmeden ha. Temas etmeden beni güldürebilirseniz ise 1000 TL para ödülünü size veriyorum ben. Evet. Durun, eğer dersen ben dakikayı başlatacağım. Öyle başlayabiliriz. Başlayalım mı?
Break telefonunu çıkarsana. Şimdi ablacığım, temas etmeden bir dakika boyunca istediğin şakayı, espriyi yapabilirsin beni güldürmek için. Şimdi başlıyoruz. Bir dakika ablacığım. Dakikanı başlatıyorum. Başlattım.
Biraz güler misiniz? Rica etsem. Espri olarak.
Bir şey diyemem. Esprici biri değilim. <laughs> Genelde.
Ama aşırı ciddisiniz. Böyle gülemezler. Abi çok ciddisin ya. Evet
Oğlum sen mahkeme divarısın. Boş ver, sen en iyisi dakikayı kapat. <laughs> En iyisi dakikayı kapat.
Arkadaşlar güldüremeden dakikayı kapat dedi ablamız. Ablacığım teşekkür ettim yarışmamıza katıldığınız için. Sen güldüremem beni hayatta. Ablacığım teşekkürler. Teşekkürler, teşekkürler. İyi günler. Görüşmek üzere. Vallahi öyle. Parayı hak eden kazanır. Parayı hak eden kazanır. Hak etmeyen kazanamaz.
Yapayım abi.
İyi günler, kolay gelsin size. <laughs> Hayır mı dediniz?
Abi sen güldürürüm abi. Abi inek niye böyle?
La git lan, ben sana gülmem hayatta.
Lütfen abi lütfen.
Dayı sana da soralım. Gel gel gel. Aslan dayım, dayı arabayı mı götürürüm ha.
Evet, buyurun.
Gel gel Berzan gel.
Hoş geldiniz.
Dayım iyi günler, kolay gelsin öncelikle öncelikle öncelikle.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Şimdi dayıcım yarışmamız böyle. Bir dakika içerisinde temas yok ama ha.
Evet.
Bir dakika içerisinde her espri yapabilirsin.
Evet.
Bir dakika içerisinde beni güldürebilirsen 1000 TL para ödülü veriyorum dayıma.
Tamam.
Güzel dayıma 1000 TL para ödülü.
Tamam.
Hazır mısın?
Evet.
Şimdi dakikana ben bir dakika bir dakika dayıma bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Dayıma hemen başlatıyorum saniye zamanlayıcı. La Berzan bu nasıl bir şeydi? Aslan'a bırak bunu. Ha, buna mı başlıyoruz ha? Tamam. Şimdi dayım tutuyoruz böyle. Abi siz de şahitsiniz, tamam mı? Başlatıyorum. Sana bakıyorum.
Evet. Diyarbakır'ın tırşıkını yemişsin sen. Ciğerini.
Yemişim.
Tırşık ha. Tırşık nerede bilirsin?
Güveç.
Ha, iki gözünden anlıyor ha. Çok yakışıklısın ha.
Teşekkür.
Diyarbakır gençleri herkes sana bakıyor hele bak hele.
Teşekkürler, bak.
Bütün bak ne güzel bakıyorlar hele. Herkes gülüyor. Bir tek gülmeyen sensin valla. Helal olsun sana. <laughs> Bir tek ciddisin ha gerçekten. Yemin ederim gerçekten ciddisin. Abi adam ciddiyetini bozmuyor. Ha vallahi ya. Ya süre dolmadı bir tane. Daha var, 30 saniye var. Hiç gülme niyetin yok sana. Nalet gelsin 1 milyar paraya babam ya, bu adam gülmüyor. Hadi basa gider yol üzeri. Yol üzeri basa gider. Abi gülme şeyi yok bunda ya. Allah Allah, subhanallah. Abi basa gider hani kapımızı basa. Gülmüyor abi, ne yapar?
Kemal Sunal'ı getir.
Ha vallahi Kemal Sunal'ı getir ha. Tebrik ederim seni, vallahi gülmüyorsun. Son 10 saniye gülmüyor, helal olsun. Helal olsun. Tebrik ederim seni. 1 milyar ödülü <laughs> hak ettiniz.
Evet dayıcım, güldüremediği için teşekkür ediyoruz. Dayı yarışmamıza katıldığı için dayıya teşekkür ediyoruz dayım.
Ben teşekkür ederim.
Bu parayı hak eden kazansın.
Tamam, evet.
Hak etmeyen kazanamaz. İyi günler hepinize, iyi yolculuklar, iyi yolculuklar, iyi yolculuklar. Hadi görüşürüz. Gel. Baba güldüremem beni. Vallahi güldüremem.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi abimize de sorduk, bizi güldüremedi. Şimdi sıradaki yarışmacımıza geçiyoruz arkadaşlar. Evet, yok mu güldürebilen? Para kazanmak istiyor mu? Kazanmak istiyorsun, gel. Yok mu para kazanmak isteyen? La siz güldüremezsiniz la beni.
Dolmuş parası yoktur. Abi söyleyeyim, dolmuş parası yoktur.
Dolmuş parası bekle, en son sana dolmuş parası vereceğim, sen dur. Sen bekle. Sen bekle. Selam aleyküm. Gel Berkan. Sen bekle, en son ben sana dolmuş parası vereceğim, sen rahat ol. Gel gel, zaten seni arıyorduk biz, gel gel. Break buradan sonra break. Aslan ya. Merhaba, iyi günler. Bir soru sorabilir miyiz? İşiniz mi var? İşiniz var. İyi günler, iyi günler. Evet, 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 evet. Baba güldürebilen gelsin. Evet, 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 güldürebilen, güldürebilen yok mu? Benim yayınımda sen konuşma break. Sen dur. La girebilirsin. Gel sen de gel. Bir dakika içerisinde beni güldürebilirsen 1000 TL para ödülü veriyorum.
Ne?
Gel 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 gel. Bunun hayattan bakmış bu kardeşimiz. <laughs> Baba. Efendim? Baba siz beni güldüremezsiniz ya. Valla. Canım kardeşlerim, öpeyim seni ama sen beni güldüremen ya. Valla. Seviyorum seni. Ahmet Oksi. Ahmet Oksi. Evet. Benim YouTube kanalıma abone ol. Yakında hep beraber büyük olacağız. Sen rahat ol. Selametle görüşürüz. Şimdi bakalım kim var la burada? Yok mu bayan? Bayanlara soraydık. Görüşmek üzere Junior. Kapat break.